Selam arkadaşlar, ben Vanhoria, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Tutkuyla Dans hikayemizin birinci sezon sekizinci bölümünü oynayacağız. Hemen başlayalım. New York çocukları yeni entrikalarla, problemlerle ve tutkularla karşılar. Hadi bakalım. Evet. Bölüm sekiz. Yaşasın New York. Bu çekiyor mu bu arada? Tamam. Öğleden sonra New York kızla ve çocuklarıyla oldukça misafirperver bir şekilde tanıştı. Parlak güneş, insanlar ile kaynar deniz, hatta özgürlük heykeli bile başka, özel görünüyordu. Yarışmanın son aşamasına gelen takımlar, Madison Avenue'daki New York şehrinin en havalı otellerinden birine yerleşti. Vay canına! Çocuklar otel lobisini coşkuyla incelediler. Çok geniş. Kelimeleri nasıl seçeceğini bilmiyorsun. Burası harika. Brandon onlar için rezerve edilen odaları halletmek için resepsiyonda durdu. Benimle geldiğin için teşekkürler. Başka türlü nasıl olabilir ki tatlım? Başka türlü nasıl olabilir ki tatlım? Koreografa çok yakın duran Joseph ve Kristen yürekten eğildiler. Ne yapıyorsun? Çok fazla vanilya. Ne diyorsun? Kapa çeneni. <laughs> Size katılmamın karşı olmadığınız için çok mutluyum. Bize sorsan hayır derdik ama neyse. Görünüşe göre bana sormaya zahmet etmediler. Bana hiç sormadılar. Ah Brandon. Aynı şeyleri söylüyoruz. Brandon. Brandon'ın sözleri ilk kez koreografın samimi bir gülümsemesine neden oldu. Michelle, gel buraya. Ne oldu? Sen bizim koreografımızsın. O yüzden kendin için bir oda seçme şansın var. Gerçekten mi? Evet. Pekala, hadi. Lüks oda. Orta seviye oda. Başkan suiti. En yüksek bunu almışız. Klasik oda. Tabii ki de başkan suiti diyorum yani. En iyilerine layığız. O arkadaki laleler mi, gül ne o? Gülelerde. Çok tatlı. Madem herhangi, o zaman en iyisi olsun. İyi taleplerim var. Evet aşkım, seni beğenmemden belli oluyor zaten iyi taleplerim oldu. <laughs> Bana herhangi birine seçme fırsatı verdiğinden doğal olarak en iyi seçeneği seçeceğim. Bizden biri.
Bu arada burada rahatlamak ve dinlenmek için yerleriniz var mı? Ve bir içki içmek. Restoran olmaz. Tabii ki otelimizde akşam altıdan sabah altıya kadar ziyaret edebileceğiniz özel bir kulüp var. Güzel. Nerede o? En üst katta. Asansörden çıkar çıkmaz kendinizi hemen kulübümüzde bulacaksınız. Çok havalı. Demek istiyorsunuz. Evet, bugün nihayet dinleneceğiz. Yani akşam hepimiz orada buluşuyoruz. Daha ne kadar var? Buraya sohbet etmeye gelmedik. Odaya yerleşmeye geldik. Ah evet, sizi tamamen unuttuk. Rica ederim. Maça kızları kendi odalarını rezervasyon yapmak için etkileyici bir şekilde yaklaştı. Joseph ve Kristen birbirlerine baktılar ve diğerleri gergin bir şekilde kaşlarını çattı. Bayanlar, bugün etkinlikte bize katılmak ister misiniz? Neden bahsediyorsunuz? Hangi etkinlik? Devamı bekleyerek meraklı çocuklara doğru döndüler. Küçük bir parti veriyoruz. Dinleneceğiz, gevşeyeceğiz. Eminim son zamanlarda sadece biz gergin değildik. Vay canına, bu eğlenceli olmalı. Miranda, Claire, hadi gidelim. Ben varım. Sen ne düşünüyorsun? Esasen mümkün. Koreografınız buna karşı değil mi? Aslında buradayım. Bana sorabilirsin. Benimle konuşmak isteyip istemediğini nereden bileceğim? Sakıncası yok. Saat yedide kulüpte görüşürüz. Harika. Davet için teşekkürler çocuklar. Çok havalısınız. Lucy, hadi gidelim. Yakında görüşürüz. Ve o sevimli. Sanırım partiden önce hazırlanmalısın. Saç stiliyle başlayalım. Başlayalım. Retro dalgalar çok tatlı oldu. Şu, şu haliyle biraz le-, şey Laya'ya benzemedim ya. Bilmiyorum, gözüme bir an Laya geldi. Moda örgü. Çok tatlı. Sevimli bob kesim. Gerçekten çok tatlı oldu. Kızın yüzü tatlı yani. Kız da böyle istediğin kadar böyle kadınsı bir saç seç, yine kız çok tatlı olur. Yüzü çünkü çok sevimli. Ya ben bu kızı yolda görsem mesela hani on yedi on sekiz derdim. Yani hiçbir şekilde yirmi, yirmi altı, yirmi dört falan demezdim. Evet, moda örgü dedik. Hatta on sekiz bile değil, on altı on yedi yani. Ve şimdi kıyafet. Çekici etek. Samimi kıyafet. Günlük görünüm. Tabii ki samimi kıyafet diyoruz.
Bu çekiyor değil mi? Tamam. Ah, böyle daha iyi. Otelin son katına çıkan çocuklar New York'un elit kulübüne girdiler. Ama dans pistini denemeye başlamadan önce biraz rahatlamaya ve bir şeyler içmeye karar verdiler. En iyi masaya oturduktan sonra her biri için birkaç bardak tekila sipariş ettiler. Peki ne? Oynuyor muyuz? Ne? Bir oyun oynamayı düşündük. Ben asla... İlginç. Sadece parmaklarımızı bükmek yerine içeriz. Vay canına, kuralları hatırlatır mısınız? Diyelim ki hiç yapmadığın bir şey söylüyorum. Ama eğer aramızda bunu yapan biri varsa o içer. Tamam, hadi. Hmm, yani ekibimden birine karşı hiçbir duygu hissetmedim. Bakıyorum da durgun sular derin akar. Joseph ve Kristen, Miranda ve Claire gibi birer bardak içtiler. Sana bunu hatırlayacağım. Hehe. Herkes için beklenmedik bir şekilde Brandon bardağını kaldırdı ve şöyle dedi. Sizin için. İşte kışkır kışkırtmaya çalışıyor. Tekilanın hepsini içti. Çünkü o da hissetti bir şeyler ve ay sizin için diyerek kendi şeyini örtbas etmeye çalıştı yani. Michelle çift, çift taraflı oynadığını düşünüyordu. Çünkü herkesi kışkırtmak onun tarzıydı. Ya bu da olabilir, evet, benim söylediğim gibi ama bence kendisi de bize karşı bir şeyler hissetti ve bunu da hani kışkırtmak amacıyla, hani kışkırtmak gibi görünsün diye öyle işte öyle söyledi, sizin için dedi. Yoksa kendi için de aslında bence yani. Şimdi sıra sende Michelle. Pekala, ben asla üçlü seks yapmadım, sarhoş olmadım, video oyunu oynadım. Ya şu sarhoşlu video çok saçma. Şunu şunu söyleyelim. Bu sürpriz olmadı ama Brandon ve Miranda bardaklarını boşalttılar. Ve ardından Justin? Vay canına, sen bayağı bir maço. Ah evet, hem de nasıl, kesin bu da vardı. <laughs> Ya Brandon ya, çok kötüsün. Carlos, şimdi sen. Evet, evet, evet. Ah biliyorum, rakiplerle asla çıkmadım. Beklenmedik bir şekilde herkes için Justin parma- bardağını kaldırdı ve hepsini içti. Hmm. Bu gece için çok fazla sürpriz. Ve sonra parlak, harika bir müzik çaldı ve dansçılar artık oturamadı. Herkes dans pistine. Michelle ayağa kalktı ve son kadehi devirdi.
Ve dans pistinde yürekten yaktı. Bu kadarı yeterli değil, dikkat istiyorum. Ne yapmalı? Bakışları kendine çevirerek merkeze çıkın, bar masasına tırmanın. Ee, biri ustalık, biri tutku veriyordu. Şu ustalık veriyordu, şu tutku veriyordu. Öyle hatırlıyorum. Bu diyelim. Michelle tezgaha yaklaştı ve elini nezaketle kabul eden barmene uzattı. Tırmanmasına yardım etti ve performansın başlangıcından açıkça zevk aldı. Yuppi! Kız o kadar yüksek sesle bağırdı ki tüm ziyaretçiler ona döndü. Vay canına Michelle, yak şunu. Michelle pürüzsüz hareketlerle izleyicileri seksi dansının tadını çıkarmaya davet etti. Barmen alkışladı ve gözlerini alamadı. Geri kalanı hakkında konuşmaya gerek yok. Brandon de çok etkilendi değil mi bizden? <laughs> Yarım saat sonra susuzluğa kapıldı ve vücut biraz daha içmek istedi. Lütfen verin. Sade su, bir elli beş, bourbon. Ee, bourbon içelim. Michelle barmenin çevik hareketlerini izleyerek düşündü. Sonra birisinin sıcak kollarına belini sardığını hissetti. Öyle bir hassasiyetle kızın karnında diken diken oldu. Döndüğünde Michelle önünde görünce şaşırdı. Merhaba tatlım. Acaba biz Brandon'la bir şeyler yaşamasaydık da bu olacak mıydı? Yani sarılacak mıydı bize? Çok merak ediyorum bunu. Ben hiç yaşamadığım için hiç yani bu oyun, şu oyunu oynadım mesela elli kere oynamış atıyorum şu anda. elli kere oynamışım. ellisinde Brandon'ı seçtiğim için hani, hani Brandon'la bir şeyler yaşamasaydık burada ne olacaktı hiç bilmiyorum. Bilen varsa söylesin. Bayağı merak ediyorum. Ne yapıyorsun? Michelle ne olduğunu ve kendisine izin verdiği şeyi anlamadan adamı uzaklaştırdı. Ne yapıyorsun? Bizi görebilirler. Bugün öyle dans ettin ki dayanamadım. Ve özledim. Neyi? Bir kerelik sevişmeyi mi? Michelle. Brandon, artık yemeğine düşmeyeceğim. Kızı dinlemeden ustaca onu belinden tuttu ve kendine bastırdı. Bana ne yaptığını hissediyor musun? Brandon, bırak. Yapamam. Ya yapamam diyor. Bana dokunma. <laughs> Seni istiyorum. Geçen seferki gibi unutamam. Güya hani bu bir sırdı. Hani kimseye söylemeyeceğine söz vermişti. O zaman mı? Döndüklerinde tüm arkadaşlarının ve rakiplerinin yuvarlak gözlerle onlara baktıklarını gördüler. Tutkular tırmanıyor ve gece daha yeni başladı. Hadi bakalım. Bu bölüm çok kısa oldu ya da ben mi öyle hissediyorum şu an bilmiyorum ama. Neyse. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum ve sizi morluyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.